Hepinize selamlar dostlar, ben Hakan. Bugün sizlerle birlikte GTA 5 Storyline'a başlayacağız.
All right, everybody pays attention. Nobody gets hurt.
Farklı serilerle devam etme fikrimle aynı şekilde devam ediyoruz ve bugün online videosu çektikten sonra neden Storyline'ı da çekmeyeyim diye düşündüm ve Storyline'la birlikte karşınızdayız.
Go! Shut up! Shut the fuck up!
Çok fazla bir şey demeden başlayalım dostlar.
Hands behind your back. Come on, mister. We're giving you everything you want. Don't even think about it.
I'll do it. I'll do it. Oh, God.
Get in there!
Sit tight! I'll handle the plastic!
Don't blow yourself up. Listen up. Hurry!
What's he doing?
M, get these assholes in the closet!
He's gonna kill us in here. Leave us alone! We didn't do shit to you.
You! In the back! Come on!
All set! Phone it in!
I'm making the call.
All right, we gonna do this? Huh?
Bu seri büyük ihtimalle devamlı olarak çekerim dostlar.
Slow and steady, T.
Ya herkesin bildiği bir seri ama zamanında aslında bitirmiştim ben kendi hesabımda.
Slow and steady.
That's the score.
Sonrasında bir şey oldu. Bu Enhanced Edition sanırım, yanlış bilmiyorsam.
There's enough here for us all to enjoy.
Enhanced değil de. Ya anladınız siz, bu online farklı seriye geçince onu indirdim. O zaman GTA Storyline ilerlemem gitti.
Done here, let's go.
Bu yüzden dolayı bir daha başladım. Bari başlamışken dedim ki bunun da videosunu çekeyim. Zaten karakterlerimizi de biliyorsunuz.
I saw your face. I remember you. You forget 1,000 things every day. How about you make sure this is one of them? I've seen his eyes.
Trevor, Franklin, Michael.
He's crazy.
Bunların hikayeleri de bir yerde aslında kesişiyor.
You didn't have to do that.
Yani Trevor'la Michael zaten yıllar önce dost, arkadaş birileriydi.
There'll be time for grieving later.
Yeah, you got that.
Sonrasında Franklin de katılıyor kadroya falan filan işte.
I'm setting the charges. They're on a timer, so brace yourselves.
Ludendorff'ta bir banka soygununda başlıyoruz. Ondan sonra
Oh, fuck, you hear that?
Los Santos'tan devam ediyoruz.
Fuck the cops! T, hit the shutter switch.
What's this? Local resistance?
It ain't supposed to go down like this.
It never is. Come on, go!
Get down!
Don't be as dumb as you look.
We bring it to them! Let's get out of here. Move! We're coming through!
They answered the wrong call. Can't be many more cops in this town.
Bring 'em! This is fucked, man! The thing is
I got my share. It's still wide open.
Car's up here. Let's go.
Move, come on! The kid might have bailed. This wasn't in the job description.
We keep going. We got a window. Let's go.
İnşallah umarım GTA 6 da seneye çıkar ve onun da videosunu çekebiliriz. Yani çünkü Rockstar ve ne yapacağını bilemeyeceğimiz için. Ama yalan yani açık konuşmam gerekirse bilmiyorum, GTA 6'dan benim kendi şahsi fikrim çok umutlu değilim, bilmiyorum. Yani zaten biliyorsunuz ki GTA Vice City'nin en ana oyunlarından biri olan Vice City'de işte Tommy Vercetti karakterini oynuyorduk. Tommy Vercetti'yi de seslendiren Ray Liotta bundan herhalde aşağı yukarı bir iki sene önce rahmetli oldu. Yani hem zaten Tommy'yi büyük ihtimalle getiremeyecekler. Artı olarak şöyle bir durum vardı. Hatırlarsınız, daha doğrusu biliyorsunuzdur ki işte bu GTA Vice'den sonra wiki sayfalar açılıyor. Orada konuşmalar falan oluyor. Orada ismi hatırlayamadım. Bu Malibu kulübünde takılan sarı kafalı biri vardı, bebe. İsmini hatırlayamadım. Hatta San Andreas'te de vardı. Aklıma gelirse yazarım ekrana. O bir wiki'de şey demişti işte, o muydu? Şeydi, Phil Ammunition açmak istiyordu Vice City'de falan diye. GTA 6'nın da bu son yayınlanan ikinci fragmanında işte Phil Cassidy'nin şeyi vardı. Ammunition dükkanı vardı. Yani öyleydi diye. Lan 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 lan. Ha. Yani Phil Cassidy karakteri biliyorsunuz GTA Vice City'de bir görevinde patlama sonucu kolunu kaybediyor ama işte 2026 versiyonu GTA 6'da kolu oluyor, siyah saçlı falan. Yani hikaye büyük ihtimalle büyük ölçüde değişti. Farklı evrenlerde geçecek. O yüzden çok Vice City'ye umutlu değilim. Ya daha doğrusu GTA 6'ya.
Plan. Come on.
İşte burada karakterlerimizin ilk kırılma noktası yaşanıyor.
Fuck's the chopper? I'm gonna check around back.
İleride yine ona görev yapacağımız Dave North'tu galiba. Tam ismini hatırlamıyorum. O burada Brad'i vuruyor.
We gotta get the fuck out of here.
Sonra Michael da vuruluyor. Trevor da kaçıyor. Ondan sonra da hikayeler işte Michael'ın isim değiştirmesi falandı filandı öyle diye uzuyor.
Go! God, I'm not gonna be fucking gonna bleed out. Go!
Die, you cocksucker!
I'm on the scene.
You fucking cocksucker! I'm standing here! Finish me! Fucking die!
Of you! Ah! Kill me, you pricks!
Ya aslında ben şöyle bir şey söylemek gerekirse Trevor aslında üzülüyorum. Yani ne kadar ilginç bir karakter olsa da yine arkadaşını satmayacak kadar sadık birisi.
Fucking stay back! You come near me!
Tabii yaşadığı olaylar falan filan. Her şeyi DLC'nin çıkmasını çok isterdim. GTA 5'in bu işte büyük sükse yapıp çıkışından sonra herhalde online'dan sonra çıkarılacak DLC'ler diye düşünüyordu. Agent Trevor diye bir DLC vardı, iptal edilmişti. Onun çıkmasını çok isterdim. Mesela GTA 4'ün de büyük bir hayranıyım ayrıca. Aslında bütün GTA serisini fazlasıyla oynamış biriyim. Ha, belki olur bütün hepsini de oynayabiliriz.
Not always a good husband, not always a good citizen. He did not die a hero's death, but he was a man. Our Lord was crucified for two thieves. So perhaps we should not judge. We are born of sin and we die in sin. In this, like anybody else. Father, we do not know your infinite mysteries, but we know that you will show mercy to our
Your son, James. He's a good kid.
He's a good kid? A good kid. Why? Does he help the fucking poor? No. He sits on his ass all day, smoking dope and jerking off while he plays that fucking game. If that's our standard for goodness, well, no wonder this country's screwed.
And what about you?
What about me? Hey, I didn't have the advantages that kid has. By the time I was his age, I'd already been in prison twice. I robbed banks. I ran whores, smuggled dope.
And you consider them achievements?
These were the opportunities I had. At least I took them.
And where did these opportunities get you, Michael?
They got me right fucking here. The end of the road. The big house and a useless kid, and I'm stuck talking to you because no one else gives a shit. Oh, I'm living a dream, baby. And that dream is fucked. It is fucking fucked.
Let it all out.
I think I just did.
Oh, well, I think that's all we have time for. The same time next week?
I guess. Oh, I gotta tell you, I ain't too sure this shit is working for me.
Well, a sense of overriding futility is a vital part of the process. Embrace it.
Whatever you say, Doc. I know just how you feel.
Man, shit gotta be around here somewhere.
Unless they buried it under the sand, fool. Another brilliant Lamar Davis production.
Man, fuck you. Hey, excuse me, homie. Can you tell me where Berto Beach House is?
No, homie, I cannot.
Man, won't you come on? Fuck.
Actually, yeah. It's that house right there, with the yellow stairs.
Yeah, good looking out, homie. Appreciate it.
Man, get your stupid ass on. Damn. Why don't you ask him if he knows the fucking owner? Or better yet, do some skywriting that reads there's a couple niggas here about to boost some cars in case somebody didn't realize.
See, what you don't realize is we ain't boosting. This shit is legit business.
Legit? Oh, yeah, I forgot, huh? 401ks, tax returns and all? Yeah, right.
You the one all pumped up on doing this lick, nigga. I'm getting my money in the hood. I'm straight, fool. I'm cool.
You cool? Cool what? Slinging dope and throwing up gang signs? Yeah, right.
Whatever, homie. Yeah, homie. This the spin knot right here. Your boy Simeon wasn't bullshit.
Man, get your ass in there.
Bring your ass, fool. Always trying to boss somebody.
Ve GTA serisine başlamış bulunmaktayız dostlar.
Damn, this nigga must got the baby dick.
Ben burada direkt 9F'i seçiyorum.
Yeah, and all this shit paid for with bad credit.
9F favorimdir.
You always was old choosy mother.
Bu arada burada biraz beklersek arabanın sahibi geliyor.
Right up here, homie. I'm about to go nice and slow for your bitch ass.
Uh-huh. Hey, remember we gotta be careful with these rides, homie. And Simeon ain't rocking about my
Şimdi burada size bir taktik vereceğim dostlar. Böyle caps lock aralıklı olarak bas bırak bas bırak yaparsanız araba bayağı hızlı hızlanıyor.
Man, you need some bread? I can hook you up with JB's tow truck. It ain't got glamour, but it's some money to be made.
So him and Tanya can smoke crack in peace. Homie, I'm good.
Up here, through the studio. Let's show these movie people how we do.
Şimdi yolu da tam hatırlamadığım için böyle dön dön yapıyoruz ama bayağı işe yarıyor görevlerde.
I'm schooling your ass, boy.
Zaten bir posta polisten kaçıracak bizi görevden sonra.
Please, homie.
Daha doğrusu otoparka girdikten sonra.
We hanging the left.
Okay.
Buradan düz gidip sol yapıyorduk, onu hatırlıyorum.
Get off the road. Hey, dog, we be doing Simeon a disservice if we ain't test these rides out.
He ain't even gonna know if they good if we don't push him to the brink. <laughs> You feel me? Remember, this is your Terrier's car.
Ah be.
Whatever you say. Whoa, homie.
Sanırım buradan düz gideceğiz. Aynen. Bundan sonra zaten polisten kaçma şeyi girecek.
We buzzing the Union Depository, motherfucker.
Normalde biliyorsunuz burası kapalı oluyor storyline'da.
Super motherfucker, you an idiot. What you going slow up the road for, dog? Move over so the traffic can flow through.
Whatever, nigga. I Let something flow through your ass.
Dog, I ain't too sure that joke works, dog.
Oh, shit. Oh, shit, the one time.
Be cool, fool. We got the paperwork.
Whatever, you explain that shit. I see you at the dealership.
Explain that shit my ass. Shit.
Hemen şurada X ve Cabrio'yu kullanarak kaçıyoruz.
Hey, that's a nice car.
Eyvallah ablacığım. Nice. Şimdi ilk bölümü biraz fazla uzun tutmak istemiyorum. O yüzden bu motoru da herhalde bundan sonraki görev. Motor aldığımız görevi de yapıp salarız dostlar. Sonra devam ederiz seriye. Bu video büyük ihtimal pazar günü gelir. Çok güzel bir Minecraft videosu olacağına inanıyorum. O yolda ya bu salı ya perşembe ama büyük ihtimal perşembe onu da
I don't get you.
You are a racist and I don't like you.
yayınlarız.
And I will not sell you this car.
Evet, Simeon.
I will not. You make my skin crawl, you neo-Nazi. You are all the same. You're disgusting.
Gördüğünüz gibi Michael'ın oğlu da burada.
This racist insulted me.
Jimmy DeSanta.
Hey, what's up, fool? Who you calling a nigga?
No, I'm not calling nobody a nigga.
Wait, what the fuck?
I mean, N-word. That's not cool, man. I don't say that.
You fucking right, and you better keep it right, because this man right here, he's an international businessman, a multiculturalist.
That I could not have said better myself.
International Business.
But seriously, maybe he's not a racist. But I don't think that he is man enough for a car like this.
Wait, wait a second.
<laughs> This guy right here, him, get him a hybrid. That's a real man's car.
<laughs> I think you are right, Lamar. You get a tax rebate. I understand. Money is an issue, eh?
Money isn't an issue.
This is the best part. Watch this when he reel him in, he gonna get all this full money. Watch this.
Look, man, I gotta go. Hey, Simeon, I'm out. I holler at you, homie.
It's the best part, man.
So, Jimmy, are you sure you are man enough?
Welcome to Los Santos.
Take the wheel and show me.
Demek ki başarılar da sıfırlanmış, şu an onu anladım.
How about we fall through, homie?
Bu bizim kendi özel arabamız Buffalo S.
This chump change. I'm gonna knock a bad, grown and sexy bitch, man. Got a fat peas out.
Who you trying to impress?
Your auntie Denise with all that ass, nigga, she got ass.
Man, shit, it's good to be home.
What's up? Can a low come up in your crib?
Man, fuck you. I'll see you at work.
Oh, nigga, don't hate me because I'm beautiful, nigga. Maybe you got rid of that old yee-yee ass haircut you got, you get some bitches on your dick. Oh, better yet, maybe Tanisha will call your dog ass if she ever stop fucking with that brain surgeon, the lawyer she fucking with, nigga.
What? Oh,
Lamar Ross Franklin.
Honey. <laughs> Y'all
Ünlü sahneye de şahitlik ettik.
we living on top of each other and it ain't right. Shoo!
Franklin'in teyzesinin evi.
Okay, baby.
Şimdilik buradayız tabi.
You hear? I was on the phone, boy. Don't be listening. Goddamn freeloader.
İlk görevimizi de bitirmiş olduk ve %100 oldu. Ya umarım %100 yapabilirim. Bunu da deneyeceğim ama biraz zor benim için. Şimdi Franklin'in evinde birkaç tane şey göndermesi vardı. Vice City göndermesi vardı hatırlıyorum. Zaten direkt şu Mad Dog'un yanlış hatırlamıyorsam ilk olan. Bir tane daha vardı. CJ vardı.
I'ma have a gentleman calling later.
Şu şeyin üstünde mi yazıyordu?
So make yourself scarce.
Marka CJ's Toothpaste. Haricinde hatırlamıyorum. Şimdi normalde ikinci motor görevini de yapalım diyecektim ama zaten yeterince bir
Franklin!
Hey, what's going down, homie?
The market, my boy.
yeteri kadar oynadık bence.
Liquidity's a bitch.
Yani ilk bölüm için.
Get over here so I can give you the new repo listing.
Bence bir dahaki videoda devam edelim hızlı bir şekilde görevlere.
All right, dog. I'll be around when I get a chance.
Burada da anlatıyor falan. Burada final verelim dostlar. Tam Franklin'in evinin önünde. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi günler dilerim efendim.
When I met you in the summer, to my heartbeat sound, we fell in love as the leaves turn.